Herkese selam dostlarım. Bugün sizlerle beraber nasıl balıkçı Buzz kostümü alınır onu göstereceğim arkadaşlar sizlere. Baksanıza çok güzel bir kostüm ve az kaldı gitmesi, son on dokuz saat. Siz de kaçırmayın derim arkadaşlar. Hemen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, yaptıysanız hemen direkt geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce Google'a girip Supercell Store yazacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra giriyorsunuz ilk çıkan siteye, ona da basıp sonra buradan biz Brawl Stars e, alacağımız için Buzz'ın kostümünü, evet tam burada bakın, e, buradan yüzde yüz zaten doluyor ve buradan al diyor. Zaten on dokuz saat kalmış arkadaşlar, yani siz de kaçırmayın. Tamam diyorum, Brawl Stars'ı açın diyorum. Evet, gördüğünüz gibi benim yedek hesabıma girdim. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balıkçı Buzz kostümünü aldık. Lütfen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşmek üzere, bay bay.